Onların yaptıkları her işe, yani amellere yöneldik ve onları savrulmuş toz zerresi haline getirdik. Furkan ayet 23. Yani onların yapmış oldukları ameller fî sebilillah değil ise o zaman onlar savrulmuş toz zerresi haline gelecek. Senin yaptığın amel de o zaman amel hükmünde değil, o da savrulmuş toz haline gelecek. Ama sen ne zaman ki gerçekten fî sebilillah, Allah yolunda koşanlara gidersen o zaman iş başka. Allah yolunda koşanlar için iki tane ayet-i kerime. Yasin 21. Sizden hiçbir ücret istemeyen kimselere uyun. Onlar hidayete erdirilmiş kimselerdir. Yıllardır bu ayet-i kerimeyi söylerim. Sizden bir ücret istemeyenlerin peşinden gidiniz. Sizden ücret istiyorsa o dinini dünyalığa satmış bir kimsedir. Fî sebilillah noktasında duracak. Derviş kardeşler, bu sözüm size. Sufilik yaşayacaksanız fî sebilillah yaşayacaksınız. Allah yolunda duracaksanız fî sebilillah duracaksınız. Hiç kimseden hiçbir şey istemeyeceksiniz. Dilenmeyeceksiniz. Andırmayacaksınız dahi. Yolunuza leke getirmeyin. Dilenenler, andıranlar bizden değildir. Açık ve nettir mesajım. Mesajım Kur'an'ın mesajıdır. Benim kendime ait mesaj değildir. Sebe ayet 47. Ey Muhammed, şöyle de. Sizden herhangi bir ücret istemişsem sizin olsun. Benim ücret ve mükafatım yalnız Allah'a aittir. O her şeye şahittir. Hazreti Peygamber'in üzerine iftira atmayın. Hazreti Peygamber de istedi demeyin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Bizanslar büyük bir ordu kurdular Arap müşriklerle beraber. Arap müşriklerin en büyük handikapı hep Bizanslarla ortak çalışmalarıdır. Tarih boyunca Araplar müşriktir ya da müşriklerle beraber ortak çalışırlar ya da Bizanslarla ortak çalışırlar.
Onların Bizanslarla ortak olmadığı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri zamanı, Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, Ali zamanıdır. 6 aylık Hazreti Hasan Efendimizin zamanını da koyalım. Bu kadar. Arapların bu ırkçılık değildir. Arapların en büyük handikapı budur. Osmanlı'ya da Bizanslarla ortak oldular. Osmanlı zamanında da. Şimdi de Gazze'de Bizanslarla beraber davranıyorlar. Şimdi de. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ancak o Bizanslılar, Arap müşrikler Bizanslarla ortak büyük bir ordu kurdular. Müslümanları yerle yeksan etmek için, köklerini kazımak için. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ordu daha Anadolu'dan yaya olarak çıktı. Allah Resulü hazırlıklara başladı. Bütün her yere haber gönderdi. Mücahitleri donatmak için insanlara dedi ki Müslümanlara ne getirebiliyorsanız getirin. Kendi nefsine değil, kendine han hamam yaptırmak için istemedi bunu. Mücahitleri donattı. Tekrar söylüyorum, mücahit donatılacaksa her şeyimizi satıp mücahit donatmaya hazırız. Bu konuda sıkıntımız yok. O yüzden peygamber de istedi dediğiniz zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iftira atmış oluyorsunuz. Sebe ayet 47. Ey Muhammed şöyle de, sizden herhangi bir ücret istemişsem sizin olsun. Benim ücret ve mükafatım yalnız Allah'a aittir. O her şeye şahittir. O yüzden sohbet ediyorum. Yok Allah yolunda koşturuyorum. Şeyen lillah. Yok arabamın lastiğini değiştirin. Yok arabamın aküsünü değiştirin. Yok bana arabaya benzin koyun. Ben geleceğim ama nerede yatacağım? Ben geleceğim ama nerede oturacağım? Nerede dinleneceğim? Ben geleceğim ama ya yol param yok benim. Yok iş param yok benim. Ben gelirim ama şu oteli tutacaksınız, şöyle yemek yapacaksınız, böyle hazırlık yapacaksınız. Bunları hep duydum ben. Ben kulaktan dolma konuşmuyorum. Ben de bir başkasının sözünü nakletmek yok. Bizatihi şahit olduklarımı söylüyorum.
O Allah yolunda değil. O dilenmeye çıkmış. Allah muhafaza eylesin. Muhammedi bir tebliğci istemez. Bitti. Muhammedi yolunda olan bir sufi andırmaz. Açtır, dudağına kürdan koyacak. Aç, dudağında kürdanla dolaşacak. Bir de karıştıracak böyle sanki et yemiş gibi. Halini arz etmeyecek. Hatta bu fakirin söylediği bir sufi standardı vardır. Derim ki kıyafetleriniz düzgün olsun. Sizi bir şey dilenecekmiş gibi zannetmesinler. Evet, bu gösteriş için değil. Sen Allah yoluna çıkmışsın, seni dilenci görmesin. Bir şey isteyecek zannetmesin. Hele bugünün Müslümanların paraları kıymetli, rahatları kıymetli, uykuları kıymetli. Sakın ha! Onların keyfini bozacak, uykusunu bozacak, parasını bozacak bir şey andırma. Sakın bu yolu açma kendine. Ve açtırma da. Sana bir şey andırırsa de ki üstadımızın bu konuda kesin tavrı var. Ben bunu yaptığım için söylemiyorum. Size ölçü olsun diye söylüyorum. Ben yemeğimi yanımda götürüyorum. Ölçü size kalsın ben öldükten sonra da. Ben dinleneceksem arabada yatıyorum. Ölçü olsun size. Asla andırmayın. Yolunuza leke getirmeyin. Dervişliğinize, sufiliğinize leke getirmeyin. İstismar etmeyin. Şeyen lillah demeyin. Hayır. Bu yok. Bu yok. İstemek ve andırmak yok. Cebinde paran varsa çık yola. Yanında yiyeceğin varsa ye. Yanında yiyeceğin yoksa isteme. Yedirmek için uğraşırlar. Teşekkür ederim. Ben o işi hallettim de. Yedim dersen yalan söylemiş olursun. Ben o işi hallettim de. İçinden başka bir iş niyetlen. Yalan da söyleme. Andırma. Bir noktada yaklaşık benim 36, 37, 38 sene oldu.
Benim bu 37-38 senelik mücadeleme bir kardeş leke getirmesin. Benim 38 yıllık bugüne kadar olan mücadeleme bir leke getirmesin. Ben borçlanırım, borcum olur, ticaret yaptım, borçlandım, battım. Ben dergah için, Allah yolunda koşuşturmak için hiç kimseden hiçbir şey istemedim. Bu tavrıma, bu tarzıma hiç kimse leke getirmesin. Allah muhafaza eylesin. Burası benim kırmızı çizgim. Hani var ya, hep kırmızı çizgi diyorlar, kırmızı çizgi delik deşik oluyor. Ondan sonra hala da kırmızı çizgi deniliyor ya. Benim kırmızı çizgilerim öyle değildir. Benim kırmızı çizgim, kolum açsa kolumu keserim. Benim kolum açsa benim çizgimi, bu kol edepsiz, terbiyesizmiş derim, kolumu keser atarım. O yüzden bu Cenab-ı Hakk'ın lütfu ikramı olarak görüyorum bunu. Bu lütfu, bu ikramı kirletmeyelim inşallah.